Yargıda toplu izin anlamına gelen adli tatil yirmi Temmuz'da başlamıştı ve yarın sona eriyor. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı adli yılı Yargıtay'da yapılacak törenle resmen açılacak. Adli tatil boyunca yalnızca tutuklusu bulunan ve acil nitelikli davalara nöbetçi mahkemeler baktı. Danıştay ve Yargıtay'da da nöbetçi heyetler görev alırken Anayasa Mahkemesi bu süreçte tatildeydi. Yeni adli yılın başlamasıyla Ankara'da kamuoyunca önemsenen davalar yeniden görülmeye başlanacak. Sahte belge soruşturmasında haklarında dava açılan yüz otuz dört sanık on iki Eylül'de, Cumhuriyet Halk Partisi kurultaylarının iptali davası on beş Eylül'de, Hakimler ve Savcılar Kurulu Müfettişi Mehmet Aslan'a saldırı davası ise on dokuz Eylül'de hakim karşısına çıkacak. FETÖ yargı yapılanması ve hayvan hakları ihlalleriyle ilgili davaların duruşmaları otuz Eylül'de, Necip Hablemitoğlu cinayeti davası ise yirmi Ekim'de devam edecek.